달빛 아래 춤을 춰 오늘 밤이 빛나 반짝이는 별들 속 너와 나의 신화 손끝에서 피어나는 빛의 불꽃.
Başlat. Herkese merhabalar çiçeklerim. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Arkadaşlar bugün sıcak soğuk yemek yarışması yapıyoruz. Yanımda Toca Life Güneş var ve onunla birlikte bugün sıcak soğuk yemek denemesi yapıyor. Denemesi değil. Sıcak soğuk yemek yarışması yapıyoruz. Galiba bu bir ilk diye biliyorum yani. Tokatuberlar hiç çekmedi diye biliyorum. Çeken varsa yani çok özür dilerim böyle dediğim için. Her neyse galiba bu bir ilk. Neyse şimdi başlayacağız. Oyunumuz şöyle olacak. Şimdi kuralları Ege getirecek. Ege bizim moderatörümüz bugün. Merhabalar arkadaşlar. Ege şimdi yemekleri falan da hazırlarken size gösterecek hatta. Yani sıcak ve soğuk yemeklerimiz var. Hazırladık. Ve onlardan kura çekeceğiz. Kime sıcak kime soğuk gelirse böyle onu yemek zorunda. Yiyemeyene eksi, yiyene artı atılınca yiyen bir puan alıyor ya. En çok puanı olanın da istediği bir şeyi alınacak. Karşı rakibindeki alacak bu arada. Evet. Neyse şimdi ben getiriyorum kuralları. Arkadaşlar birinde sıcak, birinde soğuk yazıyor. Şimdi seçin bakalım. Ay ben şu yandakini, kendi tarafımdakini istiyorum. Şunu mu? Evet onu. Ben de zaten öbürünü istiyorum. Tamam. Açın bakalım ne çıkacak. Bana sıcak çıktı. Bana da soğuk çıktı. Neyse şimdi bu arada yemeğin ne olacağına da ben karar verirsem haksızlık olur diye onun kurasını da getireceğim. Kim seçecek ilk? Güneş seçsin ya. Hayır hayır Buket seçsin. Peki ben seçiyorum şu. İnşallah iyi bir şeydir inşallah. Ama ya. Ama of ya. Bunu da yazmazsınız ama. Ege ben sana bunu koyma demedim mi ya? Ne çıktı? Noodle. Ben şimdi soğuk noodle nasıl yiyeyim? Yes, en sevdiğim. Tamam şimdi o zaman yemek kurallarımızı... Ay bu Elif'in çizdiği resim burada kalmış her neyse. Şimdi yemek kurallarımızı şuraya koyayım.
Sıcak soğuk kurağımızı da şuraya koyayım. Kamerayı ver Buket, hazırlayacağım şimdi. Şu kağıt da burada kalsın. Heh. Evet arkadaşlar, burası bayağı bir kalabalık. Biraz dağınık, özür dilerim. Neyse şimdi. Aa, bunlar yere düşmüş. Neyse şunlara koyacağız yemekleri. Ay bu ne ya? Heh. Şimdi Buket'in nadalını çıkarıyorum. Buket'in nadalı işte burada dolapta bekliyordu. Bu arada bunları yaklaşık bir 2 saat önce koydum. Ya şüpheniz olmasın. Bunu da tabii pişirilme süresi kadar koydum. Bu da güneşin nadalı. Hatta biraz fazla bile sıcak. Şimdi bunları götürüyorum. Getirdim. Bu güneşin nadalı. Bu da senin nadalın. Al bakalım Buket. Arkadaşlar böyle masaya şey yapmak biraz zor olduğundan şimdi koltuğa geçiyorlar. Sehpaya falan koyarlar. Neyse. Şimdi açacağız. Arkadaşlar puan sayısını tutmak biraz zor olacağından her bilene bir yemek vereceğiz arkadaki otobanttan. Öyle bir karar aldık. Şimdi açıyoruz. Anana! Ne yapıyorsun? Ha. Ver. Ben bunu çok rahat ye. Yandım, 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 yandım. Çok sıcak. Çok sıcak. Bu ne Ege? Taş, taş. Taş. Bu ne ya? Bakar mısın ne kadar ses çıktı yani. Ay biraz fazla soğuk olmuş sanki. Deneyecek miyim ya? Allah! Dişim kırıldı. Dişim kırıldı. Dişim kırıldı. Dişim kırıldı. Çok soğuk. Ay! Buket. Buket. Kapağı nerede? Bir de kapak diyor hala. Dondum.
Bir de kapak diyor ya. Dondum Ege. Dondum. Bunu yemeseydim. Bunu yemeseydim dondum. Dişim kırıldı. Dişim acıyor. Ay gerçekten dişim kırıldı. Ah. Ya Ege, bunların birisi iyi birisi kötü olmayacak mıydı? Tam bir sonraki daha iyi olur herhalde. İnşallah. Evet arkadaşlar, burada arkadaşlar yanaklarıma bakarsanız anlarsınız. Az önce daha yeni düzeldi. Neyse, ikinize de puan olarak vereceğiz puanınızı. Buyurun puanınız. <laughs> Puanlarımız elma arkadaşlar. Neyse, devam ediyoruz. Şimdi yine sıcak soğuk. Hangisine? Tamam, seçtik. Yes! Yes, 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 yes. Ya ama soğuk, sıcak. Arkadaşlar iyi ki yapışmadı yani üzerlerine. Neyse. Buket sıcak, güneş soğuk. Bakalım seçtikleri yiyeceğin sıcağı mı kötü olacak, soğuğu mu kötü olacak. Ay buradan gel seç işte güneş ya. Hiç uğraşamayacağım. Ha, şunu seçtim. Yes! Yes, yes, yes! Ne oldu? Ne oldu? Dondurma. Ama bu kadar kötü şansım olamaz ya. Bu video bütün şans güneşte valla. Ağlayacağım bak ya. Yaşasın dondurma. Tamam. Bunu şöyle şuraya atalım. Sıcak soğuk kurallarımız burada dursun. Şimdi ben hazırlamayı çekmeyeceğim arkadaşlar. Bay bay. Evet arkadaşlar, açıyorum. Bu güneşinki. Oo, mis gibi limonlu dondurma. Ya of ya. Bu ne Ege? Bu ne? Bu ne Ege? Ege. Ege, ben bunu içip zehirlenmem değil mi? İstemiyorsan içme Buket. Ama o zaman da kaybederim ya. Neyse. Ben yemeye başlayayım limon dondurmamı. Mis mis. Of, çok kötü kokuyor.
Ben yemem bunu ya. Ben yemeyeceğim. Ye. Güneş sen de ver. Ya ama limonlu dondurmamı götürmeyin ama. Ben daha yiyecektim. Yeme. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bu arada bu defa yiyeceği ben hazırladım. Onlar seçmeyecek. Arkadaşlar soğuk yemekten yani yanaklarıma bakın. Aa, oyunda bir bozukluk oldu. Neyse. Devam ediyoruz. Ben şunu istiyorum bu defa. Ben de bunu istiyorum. Allah. Ama yine soğuk. Benimki de yine sıcak. Ve yemeğimizi açıp görün. Bu taraf... Ah, Allah, siz gördünüz ama buketler görmedi. Ben varım önünde çünkü. Ne var acaba? Belki de iyi bir şey vardır. Belki. Ben ucundan gördüm. Doğru gördüysen. Güneşten aç istiyorsan. Ege. Ege bu şaka değil mi? Ege ben bunu nasıl yiyeyim? Donmuş pizza. Evet, Güneş'inki donmuş pizza. Buketinki ise pişmiş. Harika bir pizza. Renk farkından anlayabiliyorsunuz. Oo, ne güzel pizzamı da yiyeyim. Bu arada Güneş'in puanını koyduk şuraya. Ay, ısıramıyorum ya. Isıramıyorum ki, nasıl yiyeyim? Acıyın ama ya. Siz bana acıdınız mı? Ama gelmiyor bu. Gelmiyor. Bırak o zaman. Üf, tamam, bırakıyorum. Ve bu son round arkadaşlar. Şimdi alın bakalım sıcak soğuk kağıtlarınızı. Karıştırayım ben şöyle, karıştırayım şurada. Şimdi seçin. Ben bunu istiyorum. Ben de bunu istiyorum. Bakalım ne çıkacak bu round, son round arkadaşlar. Bunu kim kazanırsa o kazanacak. Bakalım. <laughs> Bu kolay bir şey ama birazcık zorlayıcı da şartları var. Tamam. 3, 2, 1. Soğuk. Sıcak. Yine soğuk. Neyse. Açıyorum. Bu Güneş'teki sıcak kahve. O mis. İçerim ben bunu lıkır lıkır. Bu arada bayağı bir derecesi. <gasps> Ne yapıyorsun? Bardak kırılacak. Çok sıcaktı. Elimi yaktı.
Ay ben bile koyarken şuradan tut. Tutulmuyor ki bu. Bu da Buket'inki birazcık donmuş. Donmuş mu? Donmuşsa bu içeceklikten çıkmıştır bir kere. Daha doğrusu donmuş, azıcık da çözülmüş. Yani birazcık sulu kahve gibi olmuş olabilir. Haydi bismillah. Ben bunu şimdi kafaya dikeceğim oyu bitirene kadar. Ha bir de gerçekten Buket'in söylediği doğru. Bu son round olduğu için ve Buket isterse kafasına dikebileceği için ilk bitiren kazanır. Ama bunu nasıl tutayım ben? Ay! Bismillahirrahmanirrahim. Allah! Ben gidiyorum arkadaşlar. Hepinizi çok çok seviyorum çiçeklerim. Görüşürüz. Görüşürüz. Şimdi Buket mi kazandı? Buket mi kazandı? Buket kazandı galiba. Ama sıcak. Çok sıcaktı. Su verin. Su verin. Arkadaşlar Buket de Güneş de gitti. Ben kapanışı yapacağım o yüzden. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok çok seviyorum. Görüşmek üzere.